Abi, bu işte bir yanlış anlaşılma var. Terziye yamuğum olmaz benim. Dinime imanıma tanımıyorum adamı.
Fark etmez.
Bugüne kadar bir yanlışım olmadı. Bugünden sonra da olmaz. Abiye söyleyin. Bunu böyle bilsin.
Bakalım sigarayı kime saracak? Bekle, acele etme.
Abi, arkadaşlara da anlattım durumu. Mevzuda bir yanlış anlama var. İlk defa görüyorum abi adamı. Kimdir nedir bilmiyorum. Ama öğrenirim. Kaçarı yok abi. Abi. 2 gün müddet abi. 2 gün müddet ver bana. Bulup getireyim o iti. Diz çöktüreyim abi. Ayaklarını öptüreyim abi. Abi az iş yapmadık seninle. Bir kolpamı yanlış mı gördünüz mü? Yapmam abi. Sana yanlış yapar mıyım abi? Şerefim, namusum üzerine yemin ediyorum. 2 günde bulurum o iti. Diz çöktürürüm abi. Ayaklarına kapanır abi o adam senin.
Ateşin var mı?
Abi! Kapında köpeğin olayım abi. Bağışla beni abi. Yapma abi.
Köpek dediğin sadık olur lan.
Abi.
Ender Bey. Ender Bey. İçeriye haber verin. Ender Bey lütfen, hasta olacaksınız.
Git başımdan, defol. Rahat bırakın. Uyuyacağım.
Ender Bey lütfen.
Ender? Ender? Ender! Ender! Abi ne yapıyorsun sen burada? Delirdin mi bu soğukta? Abi! Abi ne olur kalk bak, buz gibi olmuşsun. Ölmek mi istiyorsun sen?
Filiz, rahat bırak beni. Keşke geberip gitsem. Bitti, anlıyor musun? Bitti. Her şeyin sorumlusu benim. Benim yüzümden. Ben sebep oldum bunlara. Ben.
Ender! Yardım edin. İçeri götürelim.
Filiz! Filiz! Ender! Ender ne oluyor oğlum? Aklını mı kaçırdın? Ender! Nedir bu halin böyle? Aklını mı kaçırdın sen? Sabaha kadar nasıl uyudun o soğuk bahçede? Konuşsana oğlum!
Abi. Abi hadi çay iç. İçin ısınsın biraz. Dün gece neler oldu abi? Abi.
Her şey bitti.
Biten nedir? Neler söylüyor kızım bu?
Abi. Ne olur böyle davranma bak, korkutuyorsun beni.
Yeter Filiz. Rahat bırak beni.
Ellerine sağlık terzi kardeş.
Bayağı bir ağlandı sızlandı Tophaneli. Yeminler etti bizde yanlış olmaz deyi.
Tophaneli ile teslimatın yapılacağı yerde görüşme yapmıştık. Bir ben, bir Tophaneli, bir de Tophaneli'nin adamları biliyordu orada iş yapacağımızı.
Kendi de yaptıysa, başkası da yaptıysa hata hatadır.
Birilerinin yapılan hataların cezasını çekmesi lazım.
İş Tophaneli'deydi. Cezayı da ona kestik. Ya mesuliyet onundu.
Belki de doğru söylüyor Tophaneli. Belki de işi bir başkası yaptı. Ama bu sonucu etkilemez. Ortada bir hata var.
Nasıl yani Sefa Bey? Kim yapmış olabilir ki?
Kosovalı diye biri.
Kosovalı? Ha, şu gazetalarda çıkan adam. Kokain olayı.
Ta kendisi.
Peki sizin bu Kosovalı'yla nasıl bir meseleniz var ki?
Benim Ender'le bir takım problemler yaşadı. Aklınca Ender'in yaptıkları için bana ceza kesiyor. Daha önce de böyle bir takım şeyler yapmıştı.
Allah Allah! Kimin adamı? Kime dayanıyor bu Kosovalı?
Daha sonra bunları teker teker konuşuruz Terzi kardeş.
Bir yardımım dokunursa...
Hiç çekinmeden isteriz. Bizim Bekir. O bakıyordu bu işlere ama pek başarılı olduğunu söyleyemeyiz.
Çocukları çağırmamı ister misiniz? Çocuklar, gelin bakalım.
Bu çocukların üçü de Bekir'le çalışan iyi çocuklardır.
Çok hizmetlerini gördük Terzi kardeş.
Tavsiye sizden, güven bizden. Numan! La gel hele gel. Ha bu arkadaşlar bundan sonra bizimle çalışacak.
Fark etmez abi.